F1 haberlerden herkese merhabalar. Motor sporlarında bomba gibi bir gündem var. Hem Türkiye'den hem de yurt dışından haberler gelmeye devam ediyor. Hemen başlayalım. Türkiye'ye yeni bir pist yapılıyor. Tosfed Galası'nda Eskişehir'e yeni bir pistin yapılacağı açıklandı. Odunpazarı Belediye Başkanı da pistin şu anda onay sürecinin başlamak üzere olduğunu ve Şubat ayında da meclise sunulacağını açıkladı. Tabi detaylar henüz tam olarak paylaşılmadı ancak çok büyük bir ihtimalle bir Formula 1 pisti değil, Körfez pisti gibi farklı yarışların yapılacağı bir pist olacaktır. Körfez pistinin yıkılıp yerine Millet Bahçesi yapılacağı konuşuluyordu. Yani Tosfed düzenlediği yarışları Eskişehir'e taşıyacak gibi gözüküyor. Tosfed aynı zamanda dün yeni logosunu da paylaştı. Siz yeni logoyu beğendiniz mi? Yeni logo hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Türkiye'den Amerika'ya geçelim ve Haas'ta yaşanan depremi konuşalım. Netflix ofislerinde bayraklar yarıya indirildi. Formula 1'in amaçsız takımı Haas bomba gibi iki haberle sarsıldı. Önce takımın teknik direktörü Simone Resta'nın motivasyon eksikliği yüzünden takımdan ayrıldığı ortaya çıktı. Resta takımın sahibi Gene Haas ile aracın geliştirilmesi konusunda anlaşamamış ve istifa etmiş. Ardından akşam saatlerinde gündeme bomba gibi bir haber düştü. Haas takımı sitelerinden Günther Steiner'in ismini kaldırdı. Günther Steiner'in ne kadar kötü bir takım patronu olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunu Haas'ın sahibi de biliyor. Takımın ana hedefi sportif başarı değil de ekonomik başarı olduğu için de işler aslında istedikleri gibi gidiyordu ve kimse de bir ayrılık beklemiyordu. Ancak bir anda yıllardır takımda bulunan Günther Steiner'in görevine son verildi. Tabi bu haber herkesi oldukça şaşırttı. Gene Haas yaptığı açıklamada farklı bir yöne gitmek istediklerini, son 3 sezonda istedikleri yerde olmadıklarını söyledi ve gayet sakin bir şekilde sanki hiç gerginlik olmamış gibi konuştu. Ancak gelen haberler bu ayrılığın oldukça sert olduğu yönünde. Günther Steiner'in pist dışındaki işlerle çok ilgili olduğu ve bu durumun takım sahibini çok kızdırdığı söyleniyor. Steiner bir sitcom programı üzerinde çalışmalar yapıyordu. Bu durum büyük patronu oldukça kızdırmış. Tabi hoş olmayan bir durum da ortaya çıkmış. 2016 senesinden beri takımda yer alan Steiner'in fabrikadaki çalışanlara veda etmesine bile izin verilmemiş. İyi ya da kötü, yıllardır bu takımda çalışan bir takım patronuna veda şansının bile verilmemesi gerçekten çok üzücü olmuş. Siz bu ayrılık hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyoruz. Haas bu arada takıma gelen yatırım teklifini de reddetmiş. Geçen sezonun ortasında Ryan Reynolds gibi isimlerin de yer aldığı bir konsorsiyum Alpine takımına yatırım yapmıştı. Gene Haas F1'den gelecek parayı tek başına kullanmak istediği için gelen bu teklifi de reddetmiş. Gene Haas açıklamalarında başarılı olmak istediklerini söylese de herhangi bir hareketiyle bu isteğini maalesef bizlere göstermiyor.
Buradan sezonun düşüşteki takımı olan Aston Martin'e geçelim. Aston Martin çok büyük bir ihtimalle 2025 sezonunda da Fernando Alonso ile devam edecek. Alonso'nun sözleşmesini bir yıl daha uzatmak için teklif yaptıkları da iddia ediliyor. Fakat takım arkadaşı için bazı iddialar var. İddialara göre takım Lance Stroll'ün yerine Alex Albon'u ya da Yuki Tsunoda'yı transfer etmek istiyor. Bu hamle için Aston Martin yönetiminin ve yatırımcılarının istekli olabileceği konuşuluyor. Sezon ortasında zaman zaman Lance Stroll'ün spora olan ilgisinin azaldığı söylenmişti. Burada Yuki isminin ortaya çıkmasının ana sebebi ise Honda. Honda 2026 sezonundan itibaren Aston Martin'e motor tedarik edecek. Bu yüzden de Yuki'nin takımda yarışmasını isteyeceklerdir. Diğer isimse Williams'taki performansıyla herkesi büyüleyen Alex Albon. Albon'un sözleşmesinin 2025'te bitmesine rağmen şu anda nabız yoklayan iki takım olduğu iddia ediliyor. Bu takımlardan biri de Aston Martin olabilir. Alpha Tauri'ye geçelim. Franz Tost, Lawson hakkında oldukça şüpheliymiş. Alpha Tauri'nin eski takım patronu Franz Tost, alt yaş kategorilerinde gösterdiği performanstan ötürü Liam Lawson'dan oldukça şüpheliymiş. Hatta takıma dahil etmeyi de fazla düşünmüyormuş. Ancak Lawson'ı çok beğenen Helmut Marko, Christian Horner ve Franz Tost ile bir toplantı yapmış ve Lawson'a %100 güvendiğini iki takım patronu da söylemiş. Bu sayede Liam Lawson Formula 1'de şans bulmuş ve ne kadar iyi bir pilot olabileceğini de hepimize göstermiş. Zaman zaman yaptığı açıklamalar ile çok tartışılsa da bu örnek üzerinden de gördüğümüz gibi Helmut Marko Red Bull ailesi için gerçekten çok kıymetli bir çalışan. Alpha Tauri'nin eski pilotu Nyck de Vries'in açıklamalarıyla devam edelim. Nyck de Vries, Toto Wolff'ün büyük uğraşları sonrasında kendisine koltuk bulabilmiş ancak sadece 10 yarış sonrasında takımdan kovulmuştu. Maalesef hiç varlık gösteremediği Formula 1'den kovulduktan sonra belki de konuşmak istemedi ve sessizliğe büründü. Ancak Nyck de Vries sessizliğini bozdu ve Formula 1'deki performansı hakkında açıklamalarda bulundu. Açıklamasını aynen sizlere aktarıyoruz. Hayallerim paramparça oldu. Bir köşede oturup ağlayabilirdim ama bunun kimseye faydası olmazdı. Kovulma kararım sürpriz değildi. Ben saf biri değilim. Tam olarak istediğim performansı gösteremedim. Kimseye karşı bir kinim yok. Seviyem Formula 1 için yeterli değildi ve artık bu durumu kabul ediyorum. Nyck de Vries gerçekten oldukça gerçekçi bir açıklama yapmış. Maalesef Formula 1 için yeterli gözükmüyordu. Psikolojik olarak da aslında bu durumu aşmış gözüküyor. Gelecek sezon Dünya Dayanıklılık Şampiyonası'nda yarışacak Nyck de Vries'e kariyerinde başarılar diliyoruz. Umarız orada istediği başarıyı elde eder. Çok kısa bir ara verelim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hemen devam edelim.
Gelelim yaklaşık 1950'den beri klasikleşen Ferrari'de yeni dönem haberlerine. Fred Vasseur 40 tane mühendisi takımdan gönderdi. 80 tane yeni mühendisi ise Maranello'ya getirmeyi başardı. Fred Vasseur'ün bu hamlesinin asıl etkisini 2024 sezonunun ortalarından itibaren göreceğimiz düşünülüyor. Fred Vasseur bunun yanında takıma yıllardır zarar veren Rueda'yı da gönderdi. Ferrari strateji departmanına da yeni bir transfer yapabilir. Vasseur'ün Mercedes'ten transfer ettiği performans direktörü Loic Serra da takıma katıldı. Ferrari Fred Vasseur'a tam yetki ve sınırsız bütçe vermişti. Bunun etkilerini yeni sezonda kesinlikle görmeye başlayacağız. Fred Vasseur 2023 aracından hiç memnun kalmadığını daha önce de söylemişti. 2023 aracı Matteo Binotto'nun geliştirdiği bir araçtı ve Binotto yine hünerlerini gösterip zirveden uzakta bir araç yapmayı başarmıştı. Ferrari 2024 aracının %95'inin yeni parçalardan oluşacağını açıkladı. Ön kanatta da Red Bull'dan çok etkilendikleri iddia ediliyor. Aston Martin, Mercedes ve Ferrari'nin ciddi değişimlerle başlayacağı 2024 sezonunu gerçekten iple çekiyoruz. Fred Vasseur'den bir diğer takım patronu Toto Wolff'e geçelim. Drive to Survive belgeselinin 2021 sezonunu izlediğimizde Toto Wolff'ün çok gergin olduğunu ve takım patronlarının toplantılarında çok sert açıklamalar yaptığını görmüştük. Hatta bazı açıklamalarına diğer takım patronları oldukça da şaşırıyordu. Son turda biten şampiyonluğun olduğu sezonda Wolff'ün sakinliğini kaybettiğini belgeselde net şekilde görmüştük. Formula 1'in deneyimli isimlerinden Ted Kravitz ve David Croft, Toto Wolff'ün 2021 sezonundan itibaren verdiği bazı kararları eleştirdi. Ayrıca genel ruh halini de eleştirdiler. Ted Kravitz, V13 ve V14 araçlarının iyi olmadığını, farklı yöne gitmelerini gerektiğini, ancak Toto Wolff'ün bu kararı bir türlü veremediğini söyledi. David Croft ise her zaman sakin ve kendinden emin bir Toto liderliğini son 3 senede göremediklerini söyledi. Siz Toto Wolff'ün son 3 sezondaki liderliği hakkında ne düşünüyorsunuz? Ard arda kazanılan rahat şampiyonluklar sonrasında Toto Wolff sizce o rahatlığa fazla mı alışmıştı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Eski takım patronu Otmar'dan itirafla devam edelim. Alpine takımı Otmar'ın takım patronluğunu ani bir kararla sona erdirmişti. Otmar yaptığı açıklamada Alpine taraftarlarını oldukça üzecek şeyler söyledi. Otmar'a göre Renault motoru diğer motorlara göre inanılmaz derecede geride. Hatta ön tarafla da yarışmaları kesinlikle mümkün değil. Otmar, FIA'nın motor anlaşmasına göre kendilerine diğerleriyle farkı azaltabilecek güncellemeler yapmalarına izin verilmesi gerektiğini, ancak diğer takımların bunu engellediğini söyledi. Tabi burada da suçu başkalarına atmak gerçekten çok kolay. Motor dondurma kuralları tartışılırken Ferrari tek başına bu durumun olmaması için mücadele ediyordu.
Renault ise maliyetleri düşünüp motorların dondurulmasını istiyordu. Yani Renault adeta yanlış ata oynamıştı. Şimdi bunun cezasını 2026 sezonunun sonuna kadar çekecekler. Hazır motorlardan bahsetmişken buradan devam edelim. Ferrari'yi oldukça üzen bir haber geldi. 2024 sezonu için flash bir karar alındı. Takımlar 2024 sezonunda ceza almadan en fazla 3 tane güç ünitesiyle yarışabilecekler. Tabi neden Ferrari'yi üzen haber diyor olabilirsiniz. Ferrari motor parçalarını çok fazla değiştirmek zorunda kalıyordu. Mercedes ve Red Bull 2024 sezonunda Ferrari'ye zarar verebilecek bir nokta bulmuş ve FIA'yı da etkilemeyi başarmış. Sık sık parça değiştiren Ferrari ve Renault motorlarının takımlarının başlarına nasıl işler açacağını hep birlikte göreceğiz. Ferrari ve Renault'un 2026'da çok daha dayanıklı motorlarla bu sporda yer alması gerekiyor. Son olarak da Audi'den bahsedelim. Audi 2026 sezonunda tam olarak Formula 1'e giriş yapacak. Takım için bazı sürücü iddiaları da ortaya atıldı. İddialara göre Andreas Seidl Esteban Ocon'u çok beğeniyormuş ve kesinlikle takımında görmek istiyormuş. Valtteri Bottas da bu projede yer almak istediğini açıklamıştı. Bu isimlerin yanı sıra Sebastian Vettel, Nico Hülkenberg ve Mick Schumacher'in de ismi geçiyor. Siz Audi'nin yerinde olsaydınız nasıl bir sürücü kadrosu kurardınız? Kadrolarınızı yorumlara bekliyoruz. Sevgili F1 Haberler takipçileri, programımız sona erdi. Uzun zamandır bu kadar uzun bir haber programı yapmamıştık. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.